Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kıvanç. Bugün sizlerle beraber Roblox'un en popüler 3 oyununu oynayacağım. Biliyorsunuz ki Roblox kapandı. Ben de VPN ile giriyorum. Hatta nasıl girildiğini bir tane videomda anlatmıştım ama artık başka VPN kullanıyorum. Onda çok donuyor. Neyse, daha fazla uzatmadan hadi Roblox'un en popüler 3 oyununu test edelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Blox Fruits. Ben normalde bu oyunu 3-4 yıldır oynuyordum. Ama Roblox kapandığı için kestim oyunu. Her şeyini biliyordum. Bayağı bir Robux da kazanmıştım ama Robux'lar da çok oldu. Hesabın şifresini de hatırlamıyorum. O yüzden yeni bir tane hesap açtım. Buradan devam edeceğim artık. Yani bol bol video atmayı düşünüyorum. Yavaş yavaş açılıyor, evet. Bakalım görelim. Kendi korsan ekibini oluştur. Hızlı mod diyelim. Şunu kapatalım. Evet, oyunumuz başladı. Şuradan alalım. Bu neymiş? Savaş. Bunda insanlara savaş açıyoruz herhalde. Bakalım. Ama benim ayarları yapmam lazım. Ben ayarları yapıp geliyorum. Arkadaşlar, oyunun ayarları geliştirici tarafından yapıldığı için tam şey yapamıyorum. Şimdi kime savaş açabiliriz? Savaş açacak kimse de yok ki arkadaşlar yani bakalım. Oyunda insanlar var bir sürü de işte o sıkıntı. Bak şurada bir yerde adamlar var. Bunlarla kapışacağız galiba. Gel bakalım. Geber. Ekran çok şey oluyor. Öldürmem lazım bunu. Ya öldürdüm. Şimdi sıra sende. Gel bakalım. Geber. Bunu da öldürdük arkadaşlar. Bakalım daha adam var mı? Sen ölmemiş miydin lan? Bir daha mı öldürelim seni? Gel seni bir daha öldürelim. Geber. Bunlar sürekli ışınlanıp duruyor. Ben birazcık da buraya saldıracağım. Ya bak, en sevmediğim. Gel bakalım.
Arkadaşlar çok oyun birazcık donduğu için fazla oynayamıyorum. Heh. Bir de kamera birazcık fazla dönüyor. Oyun donuyor. O benim internetimle sıkıntı. Benim internette bir sıkıntı var yani. Bunu da öldürmüş olduk. Arkadaşlar, anladığım kadarıyla oyunun amacı lan gel lan buraya. Allah, kamera dönüyor. Bunu da öldürdük. Tamam. Şimdi arkadaşlar, anladığım kadarıyla oyunun amacı böyle insanlara savaş açıp öldürüyorsunuz. Güç falan kazanıyorsunuz galiba. Bu oyun 10 üzerinden bir 6,5-7 falan veririm. Şimdi bir diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer oyunumuz tahmin edebileceğiniz üzere Brookhaven.
Çok oynanılan bir oyun. Ben de seviyorum.
Bayağı da girmiyorum. Değişen bir şey var mı bakalım. Evet, Türkler var. Güzel. Bakalım. Polis yeri değişmiş. Hastane. Bir dakika, hastane. Evet, hastane de değişmiş aslında. Bir gezelim bakalım hastaneyi falan. Bunun koşma tuşu vardı. Koşma tuşuna ne olmuş lan bunun? Şimdi arkadaşlar bir de ben bazen arkadaşlarımla giriyorum Brookhaven'a. Tişörtler fazla çıkmıyor. O yüzden VPN kullanırken arada bir sinirim geliyor. Sinirim tepeme çıkıyor. <laughs> Ha bak, üst taraf duruyor, tamam. Üst taraf da okey. Bunun üst katı var mı acaba? O şey hariç. Gizli yer var ya. Hatta girelim bir. Bakalım. Ama girilmiyor şimdi. Merdiven çıkarmamız lazım. Nerede merdiven? Merdiven yok. La merdiven yok. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle bir tane yatak alalım. Koyalım şuraya. Koy şuraya bakayım. Tamam. Hop. Yat. Heh, geldik. Silelim buradan. Bakıyoruz. Burası hala aynı. Değişen bir şey yok. Şurada bir şey var. Bakayım animasyonu duruyor mu? Duruyor. Tamam.
Burada oturma yerleri var. Kesinlikle yanınıza arkadaşınızı alıp oturabilirsiniz. Çok güvenli bir yer. Burada bir yerde silah olması lazım. Bakalım silah duruyor mu? Silah göremedim ben. Ondan sonra emojileri falan. Bunlar evet, hayır, duruyor hepsi güzel. Onun dışında o bak şurada dikkatimi çekti. Burası böyle değildi normalde. Bakın arkadaşlar. Şeyli yüzler gelmiş. Hareketli. Bunu beklemiyordum. Çünkü Brookhaven böyle şeyler getirmez normalde. Benim düşündüğüm. Ama eklemiş. <laughs> Diyecek bir şey yok çünkü. Onlar da geliştirmeler yapıyor. Yeni eşyalar falan var mı? Yok. Yine çanta, yemek, sandviç, muz, dondurma, pamuk şeker, çikolata, içecek. Şu boya gelmiş bak. Şu ikisi dikkatimi çekti. Neymiş bunlar? Nasıl bir şeymiş bunlar? Bu neymiş? Bu da defter. Ha, şeymiş bu, anladım. Tamam. Brookhaven da böyle. Benim sevdiğim oyun zaten. 10 üzerinden 10 veriyorum. Şimdi son oyunumuza geçelim. Ve arkadaşlar son oyunumuz Adopt Me. Bunu ne oynardım var ya. Brookhaven yokken bu vardı bende. Ama Brookhaven'ı daha çok seviyordum. Ona daha çok giriyordum. Ama bunda fazla şeyler yapmıyordum. Of. Benim favori rengim siyah. Yeşili de seviyorum. Başlangıç. Giyinmek, erkek. Tamam, buralara hiç gerek yok. Tamam. Dışarı çıkalım bakalım. Şu anda evinizde duruyorsunuz. Tamam. Düzenlemek. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Oyunu bozdum. Tabii ki. Benim işim.
Evlere mi basacağız acaba? Böyle kaldı benim ekranım. Ne yapacağım ben şimdi? Bu ne? Oğlum bu ne? Tamamlamak. Allah Allah. Öyle evden çık. Oyun böyle kaldı, ne yapacağım lan ben? Arkadaşlar ben oyuna tekrar gireyim, geliyorum.
Gidiyorum.
Bu sefer her şeyi takır takır yapmam gerekiyor.
Bir şey yapacağım. Tamamdır. Düzenlemek diyelim. Tamam, evden çıkalım. Bir gezelim bakalım. Bir daha diyelim. Kapıyı tamam.
Evet, tamam. Araba falan çıkartamıyor muyuz ya? Bunda araba çıkartabiliyorduk galiba. Neyse. Ha dur, şuradan mıydı? Bu muydu? Neydi la? Aa. <laughs> Bu ne? Araçları görmek için neyse, ışınlandık direkt, o da iyi bir şey. Heh, geldik. Burası neresi? Oyun donuyor ya. Bakalım. Dur bakayım. Oyun fena donuyor. İşte arkadaşlar burası da böyle, fazla bir şey değişmiyormuş galiba. Bakın şöyle. Evet ya, bunda fazla bir şey değişmemiş gibi. Ya düşür şu grafiği. <laughs> Sinirim bozuldu. Gir ayarlara. Heh. Gir bakayım şuraya. Nerede o? Performans, arka plan. Arka plan ne lan? Grafik kalitesi. Düşür bakayım iyice. Heh, şöyle ya. Donuyor sürekli. Evet, burada da fazla bir şey değişmemiş. Aynı yine. Yine de bakalım. Beni evlatlık edin, adı üzerinde Adopt Me. Baksanıza. Evet ya, burada fazla bir şey değişmemiş. Aynı.
Evet arkadaşlar, fazla bir şey değişmemiş. Noel Baba var. Ama bizim burada götümüz pişiyor. Hava 40 derece. Neyse. Burası da fazla değişmemiş. O zaman arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Sizin en sevdiğiniz oyun hangisi oldu? Yorumlara yazın. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.